Evet. Ee, bu arada MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı, muhabirimiz Tuğba Aşıcı'nın, Aşıcı'nın yanında e, bir oraya mikrofonlarımızı çeviriyoruz.
Evet Cenk Akyoldaş, MÜSİAD'ın yirmi altıncı olan genel kurul toplantısı yapıldı yakın zamanda ve seçimler sonuçlandı biliyorsunuz. Ve MÜSİAD'ın yeni genel dönem genel başkanı Mahmut Asmalı oldu. Bugün de iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yeni dönem basın tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Ve konuğum şu anda MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı. Efendim, yayınımıza öncelikle hoş geldiniz. MÜSİAD otuz bir yıl önce kuruldu. yedinci dönem başkanısınız. Öncelikle hayırlı olsun diliyorum. E, Bu yeni dönemde e, hedefleriniz, çalışmalarınız neler olacak?
Teşekkür ederim. Ee, bugün elli sekizinci günümüz, biraz evvel de bahsettiğiniz gibi. Dolayısıyla bu elli sekiz günde e, ciddi bir hazırlık süreci geçirdik. Çeşitli kurumlarla ve bütün yönetim kademelerimizle istişarelerimizi yaptık. Dolayısıyla bütün bunları da bugün siz değerli basın mensuplarıyla paylaşma fırsatı bulduk. E, MÜSİAD'ımız e, dediğiniz gibi otuz bir yıllık bir kurum ve çok önemli birikimleri var. Bütün bunları e, çok geniş bir kadromuzla, yönetim kadromuzla istişare ettik. Tabii yeni dönemde biraz evvel içeride de bahsettik. Belki yeni dönemde MÜSİAD'ımızın en önemli hedefi e, ihracat ağırlıklı bir e, büyüme hedefiyle yola çıktık. Bununla ilgili e, ticaret, MÜSİAD Ticaret Ofislerinin kurulmasını gündeme aldık. E, G yirmi ülkeleriyle e, daha sık işbirliği ki birçoğunda zaten bizim tem-, temsilcimiz ve şubemiz vardı. Hatta Almanya'da dokuz yerde şubemiz var. Dolayısıyla yeni dönemde bunların e, çok daha güçlendirme kararı aldık. Mesela Brüksel'deki ofisimizi çok daha aktif hale getirme kararı aldık. Bunun yanında e-ihracatı destekleyecek bir takım çalışmalar inşallah yapıyoruz. MÜSİAD'ımızla ilgili uluslararası bir tahkim merkezi oluşturma hedefimiz var. Ee, bunun yanında birçok konuda sektörel rapor, araştırma raporları ve sektörün sorunlarına, ülkemizin sorunlarına e, parmak basacak ve çözüm önerileri sunacak e, rapor çalışmalarımız olacak. E, dolayısıyla e, yeni dönemde inşallah MÜSİAD'ımız elli kişilik yönetim kadrosuyla çok daha aktif çalışmaların içinde olacak ve bunu zaman zaman sizinle de paylaşacağız.
Ee, peki MÜSİAD Ticaret Odası'ndan bahsettiniz. Bunu biraz daha açabilir misiniz? İhracat ve e-ihracat konusunda ne gibi destekleriniz olacak bu konuda?
Şimdi MÜSİAD üyelerimiz on bir bin aşkın üyemiz var. Bunun dört bini genç MÜSİAD'lı kardeşlerimiz. Dolayısıyla bizim e, efendim Pekin'den e, Sydney'e kadar, e, Avustralya'ya kadar dünyanın birçok yerinde bizim şubelerimiz var, üyelerimiz var. E, mesela Brezilya'dan e, oradaki şube başkanımız, başkanım burada çok güzel yatırım imkanları var diyor. Almanya'dakiler hakeza ikinci nesil, üçüncü nesile geçmeyen çok nitelikli e, üretim ve sanayi tesisleri var diyor. Dolayısıyla bizim MÜSİAD Ticaret Ofisi ile öncelikle MÜSİAD üyelerimizin ne ürettiğini, ne hangi kapasitede ürettiğini, e, nerelere sattığını önce bir veri analiz çalışması yapıyoruz. Şu anda başladık o çalışmalara. Daha sonra ülkelerin yatırım fırsatlarını, işbirliklerini hepsini bir havuzda toplayacağımız ve bunu bir e-ticaret sitesiyle destekleyeceğimiz MÜSİAD'ın kendi içerisinde on bir bin iş adamımızın hep beraber ortak olduğu bir ticaret yapısı oluşturmayı hedefliyoruz. İyi bir potansiyelimiz var. İnşallah yeni dönemde burada da ihracatımıza katkı sağlayacak çok nitelikli e, projeler çıkacağını tahmin ediyoruz.
E, şu anda Türkiye'nin en önemli konularından biri gündemde biliyorsunuz faiz indirimi ve asgari ücret. Az önce e, toplantıda da belirttiniz, asgari ücretin enflasyondan daha yüksek olması gerektiğini vurguladınız. E, ben faiz indirimleri ve bununla alakalı yorumunuzu istiyorum.
E, faiz indirimiyle ilgili biliyorsunuz Merkez Bankası'nın e, açıklamasına belki de tek destek veren kurum bizdik. E, Türkiye'de gerçekten faizler çok yüksek. Yani bunu halkımızın bilmesi lazım. E, Arjantin'den sonra O E C D ülkelerinde en yüksek faize sahip ülkeyiz. Yani iki yüz baz puan düşmesine rağmen yüzde on altılardayız ve gerçekten yüksek. Yani şu anda hiçbir sanayicimiz yüzde on altı net kar kullanmıyor, net kazanmıyor. Dolayısıyla bunlar e, bizim insanımız, özellikle KOBİ ölçeğindeki birçok sanayicimiz, birçok işletmemiz sermayeye gereksinim duyuyor. Bunu da bankalarla sağlıyor. Dolayısıyla bankaların, yani Merkez Bankası'nın politika faizini iki yüz baz puan düşürmesi demek, bankaların kredi maliyetlerinin düşmesi demek. Dolayısıyla yatırımcımızın çok daha ucuz krediye erişme imkanı demek. Bu da üretime e, katkı demek, üretim maliyetlerinin düşmesi demek, bu da enflasyona dolaylı olarak destek vermek demek. Yani şöyle bir algı doğru değil. Biraz evvel içeride de anlattım. Yani Amerika'da enflasyon e, efendim yüzde beş nokta dörtlere ulaşmış ama faiz sıfır nokta bir. Yani neredeyse enflasyonun e, kaç katı oluyor işte? yirmi katı e, daha e, yüksek enflasyon var, faiz çok düşük. Hakeza Euro bölgesinde e, sıfır enflasyon var, şey sıfır faiz var, enflasyon oranı yüzde üç nokta dört. Yani Öyle bir algı ki mutlaka enflasyonun üstünde bir e, faiz oranı olması lazım. Hayır, gelişmiş ülkeler böyle değil. Faizin düşük olmasını savunuyoruz. Ama bütün bunları yaparken tabii ki biraz daha kademeli ve yumuşak geçişlerin olması önemli. Çünkü sanayici gerek kur, e, kur artışlarından etkileniyor. Etkilenmiyoruz demek doğru bir şey olmaz. Çünkü birçok ham maddede dövize bağlı oluyor. Dolayısıyla bütün bunları yaparken kurulların öngörülebilir e, bir seviyede olmasını önemli buluyoruz.
E, son olarak bu on dört on yedi Kasım aralığında Türkiye-Azerbaycan e, İş Forumu gerçekleştireceksiniz. Bununla alakalı bilgi alabilir miyim? E, nasıl geri dönüşümler olacak bizim için?
Tabii e, I B F dediğimiz International Business Forum, Uluslararası İş Forumu, MÜSİAD'ımızın en önemli etkinliklerinden biri. Bu yıl yirmi beşincisi düzenlenecek. E, daha önce geçen sene Saraybosna'da yapmıştık. Ondan önce Cidde'de, Cidde'de, Kahire'de, Lahor'da, Ürdün'de, e, dolayısıyla e, çeşitli İslam ülkelerinde yapmıştık. E, I B F bu sene Bakü e, programını aldı. Bakü'nün en büyük e, Convention Center'ında olacak. Dolayısıyla üç bin beş yüz kapasiteli bir e, kongre merkezinde olacak. Türkiye'den üç uçak dolusu iş adamımız katılıyor. beş yüzü aşkın teyit var. Hatta beş yüz elliyi buldu teyitler. E, bunun yanında e, yurt dışı şube başkanlarımız çok ciddi ilgi gösteriyor. Bunun yanında İslam ülkelerinden üye paydaşlarımız katılacak. Toplamda e, binin üzerinde bir e, temsilci de biz katılacağız. beş yüz civarında da Azerbaycanlı meslektaşlarımız olacak. Dolayısıyla bin beş yüzün üzerinde bir katılımla iki gün boyunca Azerbaycan'daki yatırım imkanlarını, özellikle işgalden yeni kurtulmuş e, Dağlık Karabağ bölgesindeki yeniden imar faaliyetlerini, altyapı faaliyetlerini ve bununla ilgili yapılacakları konuşacağımız, işbirliklerimizi geliştireceğimiz çok önemli bir etkinlik olacak. E, hafta sonu Azerbaycan'dayız inşallah.
Efendim teşekkür ederim açıklamalarınız için ve tekrar hayırlı olsun diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimize saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, e, konuğumuz MÜSİAD Genel Başkanı Mahmut Asmalı'ydı. Buradan aktaracaklarımız bu kadar.
Teşekkürler Tuğba. Değerli bilgiler için Mahmut Bey'e de teşekkürler. Efendim bu bizim zamanımız doldu. Ee, tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı günler. Hoşça kalın.